Evet. Şimdi olası geleceğe bakıyoruz. Şöyle bir. Evet, olası gelecek. Aa, evet. Genel anlamda şöyle bir şey var. Biraz maneviyata yönelmiş. Artık hani bazı şeylerin sadece kendi zorlamasıyla olamayacağını, biraz da manevi desteğin olması gerektiği inancı hasıl olmuş. Evet. Geneli böyle. Şimdi evet, bir takım e, emek sarf etmiş ve e, bunun da şu anda artık meyvasını yemek istiyor. Ve e, E, bir takım gizemli durumların e, artık ortaya çıkması gerekliliği onda hasıl olmuş. Yoksa böyle giderse, bu şekilde giderse e, savrulup gideceksiniz ve e, bu, bu olay e, kimsenin başarısı olmayacak diye düşünüyor. Evet. Bir takım gizemlerin artık konuşulması gerekiyor. Gizli saklı bir şeyin kalmamasını istiyor. Ee, sizinle yüzleşmek için yola çıkmış artık ve e, birbirinizin tanıması, tanınması, birbirinizin e, e, karşılıklı olarak e, aileleriniz tarafından tanınması e, bir gereklilik olarak görüyor ve e, bazı keskin kararlar almak e, durumunda e, kalacaksınız ikiniz de. Keskin durumlar var. Keskin kararlar alınacak ve artık bir yüzleşme söz konusu. Evet, biraz evvel dediğim gibi ikiniz de yara almışsınız ama size doğru bir yolculuk başlamış. Yolculuk başlamış. E, merak edilenler ki gizemler diye daha önce de çıkmıştı. Bunların hepsinin sorularına cevap bulacaksınız. Ve e, ve e, artık bu direnmeyi e, bırakacaksınız. Bunlara cevap bulduktan sonra bu direnmeyi bırakacaksınız. Yani size, sizin karşınızda size, size kendini adamış bir insan var. E, ve bütün o kafanızdaki soru işaretlerini de e, ortadan kaldıracak ve siz de bunun karşılığında direnmeyi bırakacaksınız. O tam bir kupa kralı aşık e, ve yoldaki ışığınız olduğunu biliyor. O sizin e, yoldaki ışığı olduğunu biliyor ve e, bir muhakeme ediyor. Ya e, kavuşacağız ya da felaketim olacak diye düşünüyor. Evet, ya kavuşacağız ya da felaketim olacak diye düşünüyor. İleri seviyeye, üst seviyeye taşımak istiyor ilişkiyi. Ee, ve başarısız olmaktan da gerçekten çok korkuyor. Çok çok korkuyor. Ve dediğim gibi maneviyattan da büyük yardım istiyor. Ve bu değişimin olmasını istiyor. Yani sizin için zaten bir güneş, bir ışık çıktı da. Peki.
Bu kupa kralı sevdiğine kavuşacak mı? Oh, o kadar çok şey var ki. Ee, kafada soru işaretleri, anlaşmazlıklar, problemler, öfke kontrolü, o bu falan ama artık yani e, şeye varılamamış yani. Bir tek duygusal kart, o da kupa kralı. Ne oldu bu duygulara, ne oldu? Ne geçti aranızda bu kadar? Birbirinize bu kadar kötü şekilde görebilecek kadar. Evet. Bir birleşme, bir evlilik var mı? Yeni bir başlangıç var. Evet. Bir fırsat doğuyor. İlahi bir fırsat doğuyor. Ve artık e, daha mantıklı kararlar alınacak. Ve gene güneş doğuyor. Peki. Güzel. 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 Peki e, mutlu olacak mısınız, değil mi? Tamam, birleşeceksiniz de mutlu olacak mısınız? O da önemli değil mi sizce? Anlaşacak mısınız? Mutlu olacak mısınız? Bakalım. Mutluluk da var mı? Üç tane kart seçeceğim. Bir, iki ve de üç. Hadi bakalım. Mutlu olacak mısınız? Evet. Olacaksınız. Evet, çok mutlu olacaksınız. Bu bir evlilik. Evet. E, eril bir zafer kazanmış olacak. Ve istediğini elde etmiş olacak. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.